Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber şimdi doğa yürüyüşünü dönüyoruz. Dönüş videosu.
Ne yapıyorsunuz?
İyi video çekiyorduk.
Nerede ne videosu çekiyorsunuz?
He?
Arkadaşlar hem
Şey, e, Ağlasun videosu.
Aferin size.
Ağlasun doğa yürüyüşü.
Ağlasun doğa yürüyüşü videosu ve sonra şey yapacağım.
Oo süper.
Arkadaşlar seksen bir abone.
Aa dur, videoda kurbağayı da gösterelim.
Kurbağa.
Arkadaşlar kurbağa göstermeye gidiyorum.
Kurbağa yok ya.
Koşuyorum ama geldim.
Arkadaşlar.
Görün arkadaşlar.
Aa, iki video çekiyoruz gibi geliyor.
İki video zaten. Tek video değil.
E kurbağa yok.
Allah Allah, yok.
Gel ya.
Ben bakınca takipçiler arkadaşlar. Aa yokmuş. Ben gidiyorum. Ya. Eren de gitti. Arkadaşlar geriye geçecektim ama gölge değil. Benim kamera kötü oldu. Oraya bu gölgelik alacağım.
Diğer videoda seksen birdi. Arkadaşlar.
Geliyor. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar. Aslan çeşmesi gene. Arkadaşlar bakın. Benimki kaç x'te? Ha? iki x'te kalmış.
Benimki böyle.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar bu da aslan çeşme.
Ah, yoruldum ya.
Acaba şuraya doğru gidelim mi ya?
Sonra.
Benim kamera kötü oluyor güneşte.
Hadi gelin.
Sen, sen TikTok hesabının adı neydi?
Benim mi?
Evet.
Borsa ile ilgili benim TikTok hesabım, o yüzden çok
Söyleyemiyorsun.
size şey yapmayabilir.
Söyleyeyim. Arkadaşlar.
Arkadaşlar söyleyemiyoruz borsa ile alakalı olduğu için.
Söyle. Borsayla ilgili.
Benimle pek ilgisi olmadığı için.
Arkadaşlar ben
Senin YouTube kanalın borsa ile ilgili mi?
Evet.
TikTok hesabı
Hepsi de borsaya.
Evet.
on bin abonesi var. Aman on bin av- takipçisi var ya.
Evet arkadaşlar.
Bir şey
Tik
Sayılmaz.
diyeceğim mi? Ben Sasuke bu P U B G Mobile bir videosunda şey görmüştüm.
Yaş.
TikTok. Ben ona altın bir tane TikTok şey mi ne geliyor?
TikTok veriyor mu öyle?
Veriyor. Arkasında P U B G Mobile videosu çekerken gözüküyor altın.
Bilmiyordum. Hı hı, arkadaşlar doğa yürüyüşü dönüş.
Arkadaşlar bu videoyu ben kapak fotoğrafına yapıştırırım.
Ben kapak fotoğrafım kurbağa yapacağım. Niye bunu söyledim?
Arkadaşlar ben kurbağa yapmayacağım. Ne çektiysem. bin seksen bir abone olurum, o yeter.
Arkadaşlar ben de bir yüz aboneyim. Belki tutarsa yaparlar ha.
Günaydın. Traktör geliyor.
Arkadaşlar doğada böyle şeyler olabilir, traktör gelmesi.
Bekle çekelim çekelim. Ama adam yüzünü göstermeyebilir. Arkadaşlar. Adam yüzünü göstermiyor.
Arkadaşlar traktör sesiydi. Traktör. Bunu söyleyeyim. Arkadaşlar Minecraft videosu yarın da gelecek ama video ne olacak söyleyeyim mi? Vahşi ormanda yirmi dört saat boyunca kaldım videosu.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben de bir video yaparım emin olun siz. Ya buralar güneşli benim.
Arkadaşlar bunu Minecraft'ta yapacağım. Ben mister Beast gibi şey yapamam yani. Arkadaşlar acaba mister Beast'e diss atsak nasıl olur?
Ha benim.
Ne düşünüyorsunuz?
Kötüleşmedi ilk defa.
Var ya, gireceğim mister Beast'e İngilizce diss atacağım yakında.
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar diğer videoda Dilerkent'e de diss atacağım.
Kamera kötü mü? Bir dakika bakayım. Değil. Kamera.
Şu aradan geçelim mi?
Nerede? Burada mı arkadaşlar? Dönüş size.
Biz buradan hiç gitmedik.
Evet arkadaşlar. Geçiyoruz.
Geçtikten sonra
Hep aynı yerlere çekmeyelim bir de.
yani
Yoksa zaten görmüş olurlar.
arkadaşlar
Arkadaşlar bakın değişik yer.
benimki vlog çekmek kamera gibi gözüküyor. Arkadaşlar Dilerkent'in kanalı yasaklandı ya Türkiye.
Arkadaşlar bir ya.